Burada 12 ve 9 sayılarının ortak katları alınmıştır. İki basamaklı bu sayılar içerisinde 9 ve 12'nin en küçük ortak katı kaçtır? Ortak katlarımız 36, 72 şeklinde devam etmiş. İki basamaklı dediği için daha fazla devam ettirilmemiş. Buradaki ortak katların en küçüğü olan 72 sayısı ekokumuzdur. Ardışık iki tane sayımız yani 3 ve 4 gibi iki sayının ekoku bu iki sayının çarpımı olan 3 çarpı 4'ten 12'ye eşittir. Devam ediyor. Ardışık iki tane pozitif tek sayı varsa 3 ve 5 gibi yine bunların çarpımı bize ekoku veriyor. 3 kere 5 15. Bu ikisinin toplamı da 12 artı 15'ten 27'dir. D şıkkıdır. Ardışık iki tane pozitif çift sayı varsa bu kez çarpmıyoruz. Çarpımının yarısını alıyoruz. Yani 8 ve 10 gibi ardışık iki sayı varsa ve çiftse çarpıp 2'ye bölüyoruz. Cevabımız 40 oluyor. Burada 6 ve 12 ardışık iki çift sayı değildir. 12 sayısı 6'nın bir tam katıdır. O yüzden büyük olan sayıya ekok deriz. Burası da 12'dir. 40 artı 12'den cevabımız buradan B şıkkı gelir. Ekok bulunurken asal çarpanlarına ayırdığımız zaman sayıların üstlerinin büyük olanlarını alıyoruz. Ortak olmayan sayıları da alıyoruz. Hepsini çarptığımız zaman biz burada en küçük ortak katı bulmuş oluruz. Mesela burada A ve B'nin ekoku sorulmuş. A ve B'nin ekokunda tabanlarımız 2 olduğunda üssü büyük olanı alıyoruz. 3 olduğu zaman yine üssü büyük olanı alıyoruz. 5'ler ortak değil, ortak olmasa da alıyoruz. Hepsini çarpıyoruz. 4 çarpı 9 çarpı 5'ten ekokumuz 180'dir. B şıkkıdır. 24 ve 18 sayılarının en küçük ortak katı, en büyük ortak böleni bulunsun, aradaki farkı bulunsun diyor. 24 ve 18 için öncelikle asal çarpanlar 2'den başladığı için 2'ye bölüyorum. İkisi de ortak bölündü, işaretliyorum. Tekrar bölüyoruz. 6 bölünmüyor, ortak değil. 2'ye böldük. 3, 9 ortak değil. 3'e bölüyoruz. 1, 3. Tekrar 3'e bölüyoruz ve 1, 1 olduğu için işlemimiz bitiyor. Burada 3 de ortak, 2 de ortak. Demek ki buradaki EBOB değerimiz 2 çarpı 3'ten 6'dır. Ekok dediği zaman bunların hepsini çarpıyoruz. Ekok 2 çarpı 2 çarpı 2, 3 çarpı 3. Buradan 8 çarpı 9'dan 72'dir. Ekoku EBOB'undan kaç fazladır diyor. Aradaki farkımız da 66'dır. A şıkkıdır. A ve B'nin EBOB'u ve ekoku bulunsun, birbirine bölünsün demiş. Öncelikle ekoku bulalım. Ekok derken üssü büyük olanları alıyorum. 3 üzeri 2'yi alıyorum. 5 ve 7'yi ortak olmadığı halde alıyorum. EBOB dediği zaman bunlarda tabanlara bakıyorum. Üssü küçük olanı yazıyoruz. 2 üzeri 2 gibi, 3 üzeri 1 gibi. 5 ve 7 ortak olmadığı için EBOB alınırken bunu kullanmıyoruz.
Tabanları aynı, üstleri birbirinden çıkarıyoruz. 2 üzeri 1, üstleri birbirinden çıkarıyoruz. 3 üzeri 1 çarpı 5 çarpı 7. Buradan 210 sayısını elde ediyoruz ve cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Üçgen A ve kare A şeklinde sembollerimiz var. Bunun anlamı üçgende A'dan büyük olan en küçük tam sayı, kare olduğu zaman A'dan küçük olan en büyük tam sayı yazılıyor. Burada 9 bölü 2 sayısı hangi iki tam sayı arasındadır? 10 bölü 2 olsa 5 olur. Demek ki 4 ile 5 arasında. 17 bölü 2, 18 bölü 2 olsaydı 9'du. Demek ki 8 ile 9 arasında. Karede A'dan küçük olan sayıyı tam sayıyı alıyoruz. Üçgende A'dan büyük olan yani 9 alıyoruz. 4 çarpı 9'dan işlemimizin sonucu 36'dır. 15 sayısının tam sayı katı olan iki basamaklı kaç tane sayı vardır? 15, 15 çarpı 2, 15 çarpı 3, 15 çarpı 4, 15 çarpı 5, 15 çarpı 6, 15 çarpı 7 artık 3 basamaklıdır. Burada gördüğünüz gibi 6 farklı sayımız vardır. Cevabımız C şıkkı. Ayça ve Berra 3 ve 4 sayısının katı olan iki basamaklı sayıları yazmıştır. Hem 3 hem de 4, 3 ve 4 ardışık sayılar olduğu için bu iki sayının ekoku 4 kere 3'ten 12'dir. Hem Ayça'nın hem Berra'nın yazdığı sayı derken hem 3 hem de 4'ün katı yani 12'nin katı olan sayıları arıyoruz. 12, 24, 36 gibi. 99 12'nin katı değildir. 96 12'nin katıdır. Yani 12'den 96'ya kadar 12'şer 12'şer artan kaç sayı vardır? Bu terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 84 bölü 12 7 defa var. 1 eklersek burada toplam bizim 8 tane terimimiz var. Ardışık iki sayı aralarında asaldır. Aralarında asal olduğu zaman EBOB'u 1'dir. Ekoku ise bu iki sayının çarpımıdır. Burada A ve B ardışık sayılar olduğu verilmiş. Demek ki EBOB'umuz 1, ekokumuz da A çarpı B'dir. Buradan denklemi çözersek 1'i sağ tarafa attık. Çarpımları 13 eksi 1'den 12 yapıyor. Demek ki bu sayılar 3 ve 4 gibi iki sayı ardışıktır ve çarpımı 12'dir. Dolayısıyla toplamları da 7'dir. B şıkkıdır. A ve B işlemlerinde karede A sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin kümesi verilmiş. B'de 50'den küçük olan pozitif tam sayı katları verilmiş. 6 için mesela 6'nın bölenleri 1, 2, 3, 6 sayıları var. 15 için 15'in katları ancak 50'den küçük olan katlarıdır demiş. Burada 24 sayısının bölenleri nelerdir? 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Bunların aralarına virgül koyduğumuz zaman ilk baştaki kümemizi bulmuş olduk.
Kesişim diyor. Burada 3 vermiş. 3'ün 50'den küçük olan pozitif katlarını alıyoruz. 3'ün katları olacak. 2 basamaklı dememiş. 3, 6, 9 şeklinde buradan 48'e kadar gidecek. Bunların kesişimleri istenmiş. Kesişimlerde arkadaşlar 3'ün katı olan sayılara bakıyoruz. Burada 3 var bakın, 6 var. Aynı zamanda 8, 12 ve 24'ten 3'ün katı olan 8 ortak değildir. 12 ortaktır. 24 de 3'ün katıdır. Dolayısıyla kesişimimiz 3, 6, 9 yok, 12 ve 24'tür. 4 elemanlı bir kesişim kümesi bulunur. Üçgen A'da A'nın pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı, kare olduğu zaman da A'nın iki basamaklı pozitif tam sayı katlarının toplamı istenmiş. 10 sayısının pozitif tam sayı bölenleri 1 kere 10, 2 kere 5 olduğu için 4 tane bölenimiz var. Bunları topluyoruz. Toplamları buradan 3, 5, 8, 18 gelir. 30 sayısının iki basamaklı pozitif tam sayı katları istenmiş. 30, 30'a 30 ekliyoruz, 30 ekliyoruz. 123 basamaktır. O zaman bunu yazamıyoruz. Şimdi bunları da topluyoruz. 180, 18 artı 180 de bize cevabı verecektir. E seçeneğidir.